on beşinci soru iki yüz seksen beş litre su bulunan depodaki suyun önce bir bölü beşini kullanılıyor. Sonra kalan suyun bir bölü üçü kullanılıyor. Buna göre depoda en son kaç litre su kalmıştır? Arkadaşlar iki yüz seksen beş değil mi? bir bölü beşini kullandıysak iki yüz seksen beşi beşe böleceğiz. beş kere beşten yirmi beş, üç, beş, yedi değil mi? elli yedidir. Demek ki elli yedi litresini kullandık. iki yüz seksen beş eksi elli yediden arkadaşlar iki yüz yirmi sekizdir. Sonra bir bölü üçünü kullanıyoruz. Tamam mı? Bölersek arkadaşlar yedi kere üçten yirmi bir, evet bir, sekiz, altı, yetmiş altı litresini daha kullandık. Geriye kaç kalır? iki yüz yirmi sekiz eksi yetmiş altıdan yüz elli ikidir. Cevabımız Ceyhan.